Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz sevgili boğa burçları. Güneşiniz, yükseleniniz ya da ay burcunuz boğaysa bu video Ekim ayında sizi neler bekliyor ile ilgili genel bir açılım olacak. Ee, hem aşk hayatınız, hem kendinizle ilgili, hem ilişkiler ve ortaklıklarınızla ilgili, hem kariyerinizle ilgili eğer bir rehberlik almak istiyorsanız bu video tam size göre. Her zaman olduğu gibi bir e, melek kartıyla başlayacağız. Bu esnada hala abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bir melek kartımız geldi. Rüyaların kılavuzu. Rüyalar anlam ve rehberlik dedi. Bu dönem size rüyalar e, rehberlik edecek. O zaman rüyalarımıza biraz e, dikkat edelim. Belki hatırlamıyorsak eğer kalkar kalkmaz hemen not alabilirsiniz sevgili boğalar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir diyorum ve Ekim ayı için genel enerjilerinizde bakalım neler var. Kaderde iyi yönlü bir değişim, iş, ev, şehir değişikliği, yeni birinin hayatınıza girmesi, kararsızlıkların bitmesi dedi. Genel enerjiler on beş numaralı kartla altıya ulaşıyoruz. altı da bize dengeyi gösterir. Belki bu yeni yön size özellikle dengeye gelmeniz için bir mesaj olacaktır. Güzel bir hareket olacaktır diyelim. Evet, şimdi bakalım genel enerjiler için üç kart alalım. Sizin genel durumunuzla ilgili, karakterinizle ilgili. bir, iki, evet. Bir kart daha gelmek istedi. Ev, yuva, aile alanlarınızla ilgili alalım. üç kartımızı şöyle düzelteceğim sonra. Evlilik, ilişkiler ve ortaklıklar için de üç kartımız gelsin. Ben bize konuşmasını istenen kartları alıyorum biliyorsunuz. Yoksa <laughs> çok da güzel. Burası böyle gelmek istedi. Böyle alacağım sevgili boğa burçlarımız. Hop, wow. Burası da konuşmak istedi. Bakalım kariyerde de ilişkiler ve ortaklıklardan da öğrendiklerimiz var demek ki. Kariyerde de belki e, iyi yönlü bir değişim bekliyorsanız kapıda diyelim. Evet, hazırsanız başlıyorum. Evet, kılıç beşlisi, tılsım beşlisi, sevgili boğa burçları. Aslında Ekim ayına girerken biraz böyle düşük enerjilerle başlıyorsunuz. Belli ki biraz Eylül ayının sonlarına doğru bir mücadele alanınız olmuş. Böyle karşılıklı atışmalarınız, egolarınızın çatıştığı bir dönem artık kiminleyse bu, çünkü genel sizinle ilgili bir, burayı sizinle ilgili kısım için okuyoruz.
Ee, özellikle Ekim ayının ortalarına doğru böyle devam edecek aslında. Ee, burada şunu fark edersiniz tabii ki biz kartlar aracılığıyla öngörü alıyoruz. Yani bunun böyle olacağını biliyorsanız eğer belki bu mücadele alanından vazgeçebilirsiniz. Belki ego yaptığınız alanları fark edebilirsiniz. Çünkü Ekim ayının ortalarına doğru aslında e, hala kendinizi böyle e, değersiz, kendinizi hala eksik, yetersiz, mutsuz, ilgiden, sevgiden yoksun hissedebilirsiniz. E, ya da e, birilerine bu şekilde hissettirmeye devam edebilirsiniz. Bu da aslında sizin de enerjinizi aşağı çeken bir durum olabilir. O yüzden bunu şu an kartlar böyle söylediği için hemen aslında yani olması gereken olacaktır yine biz ne söylersek söyleyelim. Siz kadersel anlamda da seçimlerinizi yaparak ilerleyeceksiniz. Dolayısıyla bu böyle geldi kartlar ve e, enerjinizi yükseltecek belki başka alanlara yönelebilirsiniz. Ego yaptığınız alanlar varsa, size ego yapılıyorsa bunu fark edip belki bunu konuşabilirsiniz yapan kişilerle. Bunu biraz dönüştürmeye, bunu biraz e, konuşarak halletmeye çalışabilirsiniz. Bunu zaten bu arada bunları fark ettikten sonra özellikle Ekim ayının sonuna doğru daha böyle kalbinize iyi gelen seçimler yaparak ilerleyeceğiniz bir döneme doğru ilerliyor olacaksınız sevgili Boğa burçları. Daha böyle küçük küçük de olsa kendinizi daha iyi hissettirecek, kendinizi daha sevgi dolu hissettirecek enerjilere doğru ilerleyeceksiniz Ekim ayının sonuna doğru. Ev, yuva, aile alanları ile ilgili gücünüzü ele alıyorsunuz ve çok güzel Aslan burcu ile temsil edilen bir güç kartımız var. Gücünüzü topladığınız, gücünüzü ele aldığınız, egonuzu yönettiğiniz bir alanda olacaksınız. Yani sağlıklı bir ego ile artık ev, yuva, aile alanlarıyla açığa çıkacaksınız. Burada tahta sizi görüyoruz. Sevgili boğa burçlar, sizin normalde elementiniz toprak ama burada e, özellikle kılıç kralı olarak e, belirdiğiniz için hava elementiniz yüksek olabilir ya da toprak elementiniz güçlüyse bile aslında burada belki hava elementinden birilerinden de e, tahtınız için e, daha böyle sağlam, e, güçlü olabilmek için ev, yuva, aile alanları ile ilgili e, destek alabilirsiniz. Hava elementinde kimler var? Hemen Kova, Terazi, İkizler burçlarında ya da işte bu hava elementi stelyum fazla olan birileri de olabilir. Aynı zamanda siz de olabilirsiniz. Erkek ya da kadın fark etmeksizin burada cinsiyeti çok konuşmuyoruz biliyorsunuz. Ee, ev, yuva, aile alanlarıyla artık dokuz yıldır, dokuz aydır belki mücadele ettiğiniz konular var ve artık bunun sonuna gelmişsiniz. Bakalım bu son size ne verecek? Ekim ayında mücadele hala devam edecek. Ee, çabanız da devam edecek belki e, bu noktada ama akabinde size Evet, biraz belirsizlikler, biraz korkularınız, kaygılarınız bu dönemde tetiklenebilir. Endişeleriniz artabilir belki. E, mücadele ettiğiniz konularla ilgili, çabaladığınız konularla ilgili. Ama siz gerçekten çok güzel dengeli seçimler yaparak ilerleyeceksiniz. Belki burada ev, yuva, aile alanlarıyla ilgili yeni bir e, ev değişikliği yapabilirsiniz ya da e, evdeki yaşadığınız kişilerle ilgili güzel seçimler yapabilirsiniz. Birlikte güzel vakitler geçirebilirsiniz. Ve çok da güzel, sağlam, istikrarlı bir başlangıç yapacağınızı söyleyebiliriz. Ama bu Ekim ayı için değil. Ekim ayının sonuna kadar hala bir mücadele alanındasınız. Ama e, çok az kalmış. Yani değnek dokuzlusu, bir sonraki adım değnek onlusu. Sonraki adım e, bir yani. Ondan sonra zaten on bire geçeceksiniz ve güzel e, toprak elementiyle bir şeyleri başlatıyor olacaksınız bu alanda. Ama bu e, en az bir Kasım ayını <laughs> görebilir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Evlilik, ilişkiler ve ortaklıklarda bir zafer elde etmişsiniz sonunda. Sonunda diyorum çünkü aslında savaş arabası zaten bir mücadelenin sonunda gelen bir zaferdir. Dolayısıyla e, belki bunu da özellikle işte yedinci aydan beri, yedi aydan beri, yedi yıldan beri de sürdürdüğünüz bir mücadele alanı olabilir. Belki bir mahkemelik vesaire bir konuyla da ilgili mücadele etmiş olabilirsiniz. Ama artık zafer sizin. Ekim ayına bu zaferle giriyorsunuz evlilik ve ilişkilerle ilgili. Ee, sadece burada artık Ekim ayının ortasına doğru ilerlerken Kupa Dörtlüsü kartı bize aslında evrenin farklı fırsatları da sunduğunu söyler. Yani bu zaferi elde edip belki buhrana kapılabilirsiniz ya da ya zaten ben istediğimi aldım, hani daha fazlasını da istemiyorum deyip belki kapandığınız bir enerjide aslında evrenin sizin için farklı fırsatları da var. Ee, onu görmezden gelmeyin diyor. Şimdi burası çok konuşmak istemişti. Ee, Ekim sonuna doğru evlilik, ilişkilerle, ortaklıklarla ilgili özellikle sizin etki alanınızda olmayan bir e, durumla karşılaşabilirsiniz. Bu böyle Uranüsyen bir etki gibi. Yani sizin aslında etki alanınızda olmayan bir şeyler yıkılıp dökülebilir ve siz yeniden inşa etmek zorunda kalabilirsiniz. Bu aslında hem yıkılan kule hem ölüm kartı gelmiş. Yani ölüm kartı birebir bizim etki alanımızdaki dönüşmesini istediğimiz şeylerle ilgili yıkıp yaratıp yeniden inşa ettiğimiz alandır. Ve yıkılan kule de bizim etkimizin dışında biraz kalır. Ee, Uranüs gibi çalışır. Beklenmediğimiz anda beklenmediğimiz şeyler olur. Evlilik, ilişkiler ve ortaklıklarda aslında size hizmet etmeyen şeyleri zaten şöyle demişsiniz. Yani ben artık örnek veriyorum, bu ilişkiyle devam etmeyeceğim, bu ortakla devam etmeyeceğim dediniz. Şu ara belki böyle şeyler söylüyorsunuz. Bunu zaten kalpten böyle istediniz ya, buna zaten hazırsınız yani. Burası artık size hizmet etmiyor. Bunun farkındasınız. Evren de diyecek ki evet zaten sana hizmet etmediğini sen de farkındaydın. Ben de al işte böyle yıkıyorum diyecek ve sizin hem bu e, yıkılan kuleyi görüyoruz hem e, bir şeyler orada yıkılacak. Yani fiziksel değil, e, daha böyle aslında bir şeyler bitecek yani.
Ee, sadece fiziksel olarak düşünmeyin lütfen. Aynı zamanda e, zaten halihazırda size hizmet edecek şekilde, dönüşümünüzü destekleyecek şekilde bir e, sürece doğru ilerliyor olacaksınız Ekim ayının sonuna doğru. Boğa çok böyle değişken, e, değişikliği sevmez, riskleri sevmez ama e, bu, bunu artık yani aydınlanmışsınız belki. Hani bir süredir aynı ortakla, aynı ilişkilerle devam ediyordunuz. E, belki artık hani bunun böyle olmaması gerekiyor dediğiniz bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Bunun için de aslında e, güzel adımlar atacaksınız ve e, çok güzel başlangıçlar yapacaksınız. Ekim ayının sonuna doğru ilerlerken siz hani zor da olsa gerçekten çok mantıklı kararlarla bir şeyleri başlatacaksınız ve bir güneş gibi doğacaksınız. E, Güneşi doğuracaksınız. Evlilik, ilişkiler ve ortaklıklar alanınızda artık her neyse e, bu dönüşüm size çok güzel bir hizmeti olacak sevgili boğalar. Devam ediyorum. Kariyer hayatınıza ya da eğitim hayatınıza aslında arkanızdan dönen oyunların farkındalığıyla başlayacaksınız. Burası e, bizim için, şurada aşıklar kartımız var. <laughs> Sansür yemeyelim diye şöyle koyacağım arkadaşlar. E, burası tabii ki arkanızdan dönen oyunları gösteriyor. Ekim ayının başında aslında bunları fark edebilirsiniz. Bunlarla mücadele edebilirsiniz ama biz ne yapıyoruz? Bu kanaldaki kılıç yedilisine denk gelen arkadaşlarımıza ne diyoruz? Buraya enerjinizi harcamayın. Kılıç yedilisi eğer arkanızdan dönüyorsa işler zaten önünüzden dönemediği için arkanızdan dönüyordur. O kadar güçlüsünüzdür ki güçlü göstere göstere bir şeyleri yapamıyorlardır. O yüzden enerjinizi boşa harcamayın. Gereksiz yere enerji tüketmeyin. Burası böyle. Bunu fark edeceksiniz belki ve şu an bu rehberliği aldık arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İlgilenmiyoruz. Ne yaparlarsa yapsınlar. Sizi yıkamayacaklar. Siz zaten güneş gibi devam edeceksiniz yolunuza. Şurada da gücünüzü topladınız. Harika bir Ekim ayı sizi bekliyor aslında. Ee, kader çarkı da size zaten enerjinizi artık kendinize harcayacaksınız. Buraya alanına e, yani enerjinizi düşürecek bir hamle yapmadıktan sonra aslında kader çarkı size zaten e, farklı fırsatlar sunmak üzere geliyor olacak ve e, kaderin çarkı dönüyor ve size doğru dönüyor. Çok güzel seçimler yapacağınız ve sıfırdan bir şeyleri başlatacağınız bir Ekim ayı sizi bekliyor sevgili boğalar. Bu sıfırdan başlangıç gerçekten e, biraz böyle şey gibidir. Burası şimdi kariyer meslek evi, örnek veriyorum. İşte bir plazada çalışıyorsunuz. Yok artık kardeşim, ben <laughs> plazada çalışmayacağım. Ben üç tane koyun alacağım. Bu koyunları güderek hayatımı idame ettireceğim dediğiniz kadar uç bir, über bir örnek bile olabilir bu. Ama gerçekten güzel bir seçim yaparak ilerleyeceğiniz ve artık kendinizi daha özgür, daha finansal anlamda rahat bir alana doğru ilerletiyor olacaksınız sevgili boğalar.
diyorum. Ve tekamülünüze en uygun yanıtlar olmasına niyet ettim. Ve tekamülüne en uygun yanıtları kimler alacaksa onlara da ulaşsın diliyorum. Bunun için de yorum bırakabilir, hype özelliğini kullanarak videonun daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.